Fakat açıkta kuyu yoksa kuyunun üzeri kapatılmış olabilir veya zamanla dolup kaybolmuş olabilir. Bunu da ancak boşluk tespitiyle bulabilirsiniz. Yine de kuyunun bulunduğu noktaya gitmek için murç oyması ile balığın mesafesini ölçüp oyma yönünde gidin derim ben size arkadaşlar. Eğer balık işareti derenin içerisinde sular çekilmiş ve bir kayada ise arkadaşlar, burada balık işareti ortaya çıkmış ise bu çok önemli bir durumdur. Böyle bir işaret kesinlikle güzel bir definenin habercisidir. Yalnız işçiliği ağır olacaktır. Gömü de yerdeki böyle bir kayada olması lazım. Yerde su çekilmiş ve böyle bir işaret görürseniz yapmanız gerekenleri adım adım anlatacağım arkadaşlar. Dikkatlice dinleyin. Çünkü bu işaret büyükçe bir definenin habercisidir. Büyükçe bir gömünün habercisidir. İlk önce arkadaşlar balığın yönü ne tarafta? Baş kısmı suyun akıntısına ters mi? Ona bakarız. Ters ise bulunduğu alanda suyun altında oda vardır arkadaşlar. Üstü böyle kula taşla kapanmış, yıllarca üstü dolmuştur. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Yani suyun içinde nasıl inşa etmişler diyeceksiniz. Oradaki o suyun yatağını değiştirmiş olmaları lazım ki onları yapsınlar. Dikkatlice gözlemleyin arkadaşlar. Su yatağı değiştirilmişse, çok eski de olsa akarın yeri değiştirilmiş mi? Baktınız ki mesela akar değişmiş. Bu durumda balığın olduğu alanda boşluk tespiti yaparak net olarak odayı tespit edebiliyorsunuz. Daha sonra sizin de yapacağınız aynı su yatağını değiştirmek olacaktır arkadaşlar ki onu bulasınız. Sonrasında da zaten bildiğiniz türden işçilik yapılacak.